Aga merdivenden çıkmaya çalışıyorum. Çıkabiliyor musun sen?
Çıkabiliyorum da ben
Aga dur. Kaçmak yok. Orospu evladı kaçmak yok.
şeyim yok ki benim, ateş direncim yokmuş ya.
Orospucu kesti beni ha.
Kesti mi? Kaç kaç kaç.
Kesmek üzere öldüm.
Nasıl öldün ya?
Vallahi öldüm. Onu oradan çıkartmamız lazım. Ben Akhisar'a gidip kılıç almam lazım hemen.
Agacım beni de kesiyor bu.
Oho, o zaman geleyim kayda devam edeyim.
Gelme hiç gelme.
Geleyim kayda devam edeyim. Bunu da atalım.
Gene kesecek.
Atarız, kayda atarız.
Ya kayıttan derlerse bunda bir bok yok amınam diye. O zaman sıçarız işte. Gel yukarı kaç yukarı. Ateş direncim de yok zaten.
Geliyor, arkandan geliyor.
Kapattım kapıyı üstüne.
İyi.
Oğlum ne kuvvetim var ne ateş direncim var ya.
Ulan bir de benim geçtiğim her yerden geçti eleman ya. Arkama dönüp kapıyı kapatmaya bakmıyor. Speed de var ipnede. Benim senden sana mı geldi acaba?
Hayır ona gitti.
Valla.
Hı hı.
Kaybolma laneti vardı ki düşmez.
Aa doğru. Kılıç falan gitmiştir sadece.
<laughs> Gitmiştir.
Hı, çocuk sen.